Arkadaşlar herkese selam, CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. LUNC'u ele alacağız. LUNC tarafında fiyat bandında %4,5'luk bir düşüş söz konusu. 4.085 bandına kadar geriledik dostlarım. FED'den FED tutanakları açıklandı. Bildiğiniz üzere bugün çarşamba günü FED tutanakları açıklanacaktı. FED tutanakları açıklandı. Bitcoin tarafında düşüş devam ediyor. Ardından ABD Hazine Bakanı Yellen'den de açıklamalar geldi. Bugün dolu dolu açıklamalar var açıkçası ama piyasayı olumsuz etkiledi bu açıklamalar. LUNC'taki bu düşüşün temel kaynağı da Bitcoin taraflıdır. Onu da söyleyelim. Ele alacağız. Hepsini ele alacağız. İçiniz rahat olsun. LUNC yatırımcısıysanız mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin dostlarım. Ayrıca videoya geçmeden önce bir abone olup like atmayı unutmayın. Beni izleyen abilerim, ablalarım ve kardeşlerim bir abone olup like atarlarsa oldukça seviniriz. Ayrıca benim de kazandığım, kazandıran bir platform olarak nitelendirebileceğim bir USDT mining platform tanıtımı yapacağım. 10 saniyenizi alacak, ardından videomuz başlıyor. Para ve USDT'den günlük olarak kazanç sağlayabiliyorsunuz dostlarım. Aşağıda açıklamalarda ve yorumlarda kayıt linki mevcut. Benim linkimle kaydolursanız airdrop alacaksınız. Ayrıyeten de burada bütçenize uygun VIP seçeneklerinden herhangi birini seçerek günlük kazanmaya başlayabilirsiniz. Bizzat benim de kullandığım, günlük gelir kazandığım bir site. Aşağı açıklamalarda ve yorumlarda linkleri mevcut. Şimdi ilk önce şu açıklamalarla başlayalım. ABD Hazine Bakanı Janet Yellen tarafından yapılan açıklamada olası temerrüde düşmenin öncesinde önemli piyasa sıkıntıları olmaktadır diyor, olacaktır diyor. Yapılacak ödemeleri aksatmama konusunda kararlıyız. Temerrüt halinde ne olacağı dair bir planımız yok demiş. ABD Hazine Bakanı Yellen yine söyledi. Haziran ayı başlarında gerekli olan nakdin tükenmesi muhtemel diyor. Kaynaklarımız ne zaman tükeneceği söylemek şimdiden zor demiş. Borç limiti yükseltme anlaşmasını mümkün görmekte diyor. Yine ABD'den Haziran ayında nakit sıkıntısı yaşayacağı, yani bir aslında krizde, ufak çaplı bir krizin de olabileceğini dile getiriyor. Zaten Bitcoin'deki bu düşüş ABD kanallı bu açıklamalar doğrultusunda düştü arkadaşlar. Bitcoin 26.200 seviyesine kadar. Şöyle Fed FOMC tutanaklarına bakalım. Asıl önemli olan kısım o Fed FOMC tutanakları yayınlandı. Yetkililer Mayıs toplantısında daha fazla faiz artışı konusunda belirsizlik göstermekte demiş. Birkaç yetkili borç limiti krizine yanıt vermeye hazır olup olmadığını tartıştı. Personel bu yılın sonunda yaklaşılan muhtemelen hafif bir resesyon var dedi arkadaşlar. Fed personeli, yani hafif bir durgunluk bu yılın sonunda olabilir diyor. Bilginiz olsun. Yine yorumlarımızı dile getireceğiz bu okuduktan sonra. Fed FOMC tutanakları yayınlandı yine. Bazı katılımcılar gelecek toplantıda ek politika sıkılaşmasının gerekli olacağı yorumunda bulundu. Yetkililer bankacılık sistemlerinin hala sağlam ve dayanıklı olduğunu belirtti. Şimdi Hemen son cümleyle başlayalım. Bildiğiniz üzere ABD bankacılık krizi olmuştu. Fed bunlara para basıp para vermişti. Bu para basma işleminin ardından Fed taraflı bu işlemin ardından Bitcoin'de bir aslında yükseliş trendine girmiştik. Zamanında hani Covid zamanında da para basılmıştı ülkeler sıkıntıdayken bir yükseliş trendine girmiştik. Ona istinaden şunu söylemiş. Bankacılık sistemleri hala sağlam ve dayanıklı diyor. Fed bu açıklamayı yapıyor. Bazı katılımcılar gelecek toplantıda ek politika sıkılaşması olacağını yorumlarında bulundu. Yine politika sıkılaşması, enflasyon düşürme çabaları yine bu FOMC tutanaklarında da yayınlandı arkadaşlar. Mayıs toplantısında faiz artışı konusunda belirsizlik olduğunu dile getirdiler. Hazirandaki faiz artımında Fed belirsizlik olduğunu söyledi. Yıl sonunda yine resesyon riskiyle karşı karşıya olacağımızı da dile getirdi. Açıkçası FOMC tutanakları beklenildiği gibi olumsuz bir havada gerçekleşti. Zaten şu Bitcoin'deki düşüşünde en büyük öncüsü bu Fed FOMC tutanaklarıdır dostlarım. Şimdi LUNC'a tekrardan gelecek olursak LUNC'ta da bakın bu düşüşün sebebi 84'e düştük. 4084'e. Bu düşüşün en büyük sebebi Bitcoin ve Fed taraflı FOMC tutanaklarının yayınlanmasıdır. Bilginiz olsun. Yükseliş gelir mi gelmez mi yorumlayacağız tabii ki de ama şu noktada LUNC takipçisiysek bile Bitcoin tarafına bakmamız gerekiyor artık. Çünkü ciddi anlamda Bitcoin'de bir gerileme söz konusu. Bitcoin için eğer 26.000 bandının altına düşerse 23 bandına kadar düşeceğini öngören globalde önemli traderlar, analizciler var arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Yine Yoyodex'in haberine göre 26.000 bandının altına gerilediğinde Bitcoin 23.000 bandına kadar gideceği söyleniliyor. Fakat ben sizlere şöyle diyeyim, 25.500'ün altına düştüğümüzde işte o zaman açıkçası 24-23.5 binlere kadar gerileyebiliriz. Gerçekten de şu anda Bitcoin tarafı da çok iyi gitmiyor açıkçası. LUNC tarafına dönecek olursak LUNC için destekler peşi sıra geliyor. En son Bitfinex borsasından destek gelmişti. Bitfinex borsası 0.5 yakımı destekleyeceğini açıklamıştı. LUNC tarafında yükselişin gelebilmesi için yakımın artması, adedinin artması gerekiyor. Yani Bitcoin ne kadar düşerse düşsün arkadaşlar, LUNC Haziran ayında bir sıçrama, potansiyel bir yükseliş yakalayacağını biz düşünüyoruz. Onu ekleyelim videomuzun bu kısmına. Bitcoin'deki bu düşüşün de çok uzun sürmeyeceğini de yine videomuzun son kısmında ekleyelim dostlarım. Düşüncelerimiz tabii ki de bu yönde. Bu videonun ana konusu Fed FOMC tutanaklarıydı. FOMC tutanakları olumsuz bir havada, olumsuz bir ortamda gerçekleşti. Kriz olabilir dendi yıl sonunda. Haziran ayında para sıkılaşması olacağı söylendi. Enflasyon düşürme çabaları devam ediyor. Yine özet halinde geçelim. Siz değerli izleyicilerimize videolar gelmeye devam edecek. Mutlaka abone olun, like atın, bildirimleri açın, yorumlarda yorum belirtin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Para ve USDT'den günlük olarak kazanç sağlayabiliyorsunuz dostlarım. Aşağıda açıklamalarda ve yorumlarda kayıt linki mevcut. Benim linkimle kaydolursanız airdrop alacaksınız. Ayrıyeten de burada bütçenize uygun VIP seçeneklerinden herhangi birini seçerek günlük kazanmaya başlayabilirsiniz.
Bizzat benim de kullandığım, günlük gelir kazandığım bir site. Aşağı açıklamalarda ve yorumlarda linkleri mevcut.